Cumhurbaşkanımız sizleri sevgiyle selamlıyor.
Bir genç ona böyle sarıldı. Korumalar hemen devreye girdi.
Ya bunlar öğrenci mi? Bunlar üniversitelerin içerisine sızmış teröristlerdir. Bunlar gazeteci filan değil. Bunlar ateist, bunlar terörist. Bunlar çürük, bunlar sürtük. Bir şükürsüzlük.
Sayın Başkanım, arabamızı değiştiremiyoruz. Gücümüz yetmiyor.
Abartılı geldi. Bir tatminsizlik. Bir yerde çalışıyorsunuz, nankörlük yapmayın. Bir karamsarlık hali. Sloganik şeylerle bizim konuşmalarımızı kesmeyin. Nankörlük yapma. Otur. Aldı başını gidiyor. Daha iyi arabaya binmek, daha yeni telefon alabilmek, sırf daha çok konsere gidebilmek gibi sufli heveslerle bizden bir şey beklemeyin. Patates, soğan, domates, sivri biber hepsini verdik, bizden bir şey beklemeyin.
Patates, soğan, güle güle Erdoğan. Derin bir nefes alarak huzura kavuşacağımız günlere çok az kaldı. Ben kimim? Ben buraya girmem lazım. Oh, oradan alayım. Ay çok harika bir şeysin. Onu beğendi. Bunu beğendi. <laughs> Çok pahalı bir şey değil bu. İlk sevdiğin kıza. Bu Meral teyzenin diyeceksin.
Tamam.
Gel, gel buraya. Gel buraya. Oy.